Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen ansızın gelip canımızı öyle yakan, yürümemizi zorlaştıran bir derdi konuşacağız. Tırnak batması. Kimimizin başına bir kere gelir, kimimizin ise sürekli. Ayaklarımız, bizi hayat boyu taşıyan en sadık dostlarımızdır. Ama ne yazık ki, tırnak batması gibi basit görünen bir sorun bile, hayat kalitemizi öyle olumsuz etkiler ki, ağrısı, kızarıklığı, şişliğiyle bizi perişan eder. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu sinsi misafirin belirtilerini, nedenlerini ve en önemlisi nasıl korunacağımızı, hatta evde neler yapabileceğimizi hem uzmanların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Peki nedir bu tırnak batması canım yavrularım? Tırnak batması, ayak parmaklarımızda, genellikle baş parmağımızda, tırnağın ete doğru büyümesiyle oluşan bir durumdur. Tırnak yatağını çevreleyen dokuda kızarıklık, şişlik, iltihaplanma, bazen akıntı ve kabuklanma gibi belirtilerle ortaya çıkar. Öyle ağrılı bir hastalıktır ki yürümeyi bile zorlaştırır. Her yaşta görülebilir, hatta yeni doğan bebeklerde bile olabiliyormuş. Minik yavrularımızın tırnak kenarları kalınlaşır, düzensizleşirmiş. Yetişkinlerde ise en sık nedeni tırnakları yanlış kesmek, dar ayakkabılar giymek ve travmalar oluyormuş. Bir de aşırı terleme, şişmanlık, tırnak mantarı, genetik yatkınlık, şeker hastalığı ve hamilelik gibi durumlarda tırnak batmasına zemin hazırlayabilirmiş. Hani bir sıkıntı bin sıkıntıya yol açar derler ya, bu da öyle. Batık tırnağın zamanında tedavi edilmemesi, daha ciddi enfeksiyonlara, iltihaplara, hatta Allah korusun parmak kaybına bile yol açabilirmiş. O yüzden temizlik imandan gelir boşuna denmemiş, ayaklarımıza da tırnaklarımıza da iyi bakmalıyız. Şimdi gelelim, bu tırnak batması derdinden korunmak ve baş etmek için neler yapabiliriz? Saniye annenizden size beş altın öğüt, tıpkı evde hazırladığımız şifalı macunlar gibi. Tırnakları doğru kesmek altın kuraldır. Tırnak batmasının en yaygın nedenlerinden biri tırnakları yanlış kesmektir. Ayak tırnaklarınızı düz olarak kesin canım yavrularım, yuvarlatmayın veya sivri bırakmayın. Hani o köşeleri deriyi rahat bir şekilde geçecek kadar uzun bırakın. Çok kısa kesmek veya sık sık kesmek, zamanla tırnağın içe doğru büyümesine neden olabilir. Özel olarak tasarlanmış tırnak makasları kullanın, hani o yuvarlak uçlu olanlar. Ve makasınızı kullanmadan önce ve sonra mutlaka yıkayın ki mikrop kapmasın. Hani derler ya, işini bil, aynen öyle. Ayakkabı seçimine dikkat edin.
Ayağınıza tam uygun, geniş ve konforlu ayakkabılar giyin. Çok sıkı ayakkabılar, ayak parmaklarını sıkıştırır ve tırnakların batmasına neden olabilir. Özellikle o sivri burunlu ayakkabılar, rahatsız edici olduklarında riski artırır. Hani ayağına göre kabağı bağla derler ya. Ayağınızı sıkan ayakkabılardan kaçının, ayağınız rahat etsin. Ayak hijyenine özen gösterin. Ayaklarınızı düzenli olarak yıkayın, özellikle parmak aralarını ve tırnak kenarlarını iyice kurulayın. Aşırı terlemeyi önlemek için pamuklu çoraplar tercih edin. Temizlik, enfeksiyonların önüne geçer. Ağrı varsa ılık su banyosu ve masaj. Eğer tırnağınızda hafif bir batma hissi ve ağrı varsa, ılık suyla ayak banyosu yapın. Hani o ayaklarınızı dinlendirir, rahatlatır. Sonra tırnak kenarına nazikçe vazelinle masaj yapabilirsiniz. Ama batık tırnağı kendiniz çıkarmaya veya kesmeye çalışmayın sakın. Bu işi bir sağlık uzmanına bırakın, Allah korusun daha büyük sorunlara yol açabilirsiniz. Hani işi ehline bırakmak lazım. Enfeksiyon belirtilerine dikkat ve doktora başvuru. Eğer tırnağınızda enfeksiyon oluştuğunu düşünüyorsanız, yani kızarıklık, şiddetli ağrı, belirgin şişlik, iltihap, ateş veya yürümede zorlanma gibi belirtiler varsa, zaman kaybetmeden bir uzmana, yani bir dermatoloji doktoruna başvurun. Doktorunuz enfeksiyon varsa antibiyotikli krem veya merhemler, bazen de ilaçlar önerebilir. Batık tırnağın ileri evrelerinde ise tırnak yatağı ve parmak ameliyatları gibi daha modern yöntemler uygulanabilir. Bu ameliyatlar, tırnak batması sorununu kalıcı olarak çözebilir. Hani erken teşhis hayat kurtarır derler ya, tırnak batması için de geçerli. Canım yavrularım, ayaklarımız bizi hayat boyu taşıyan en sadık dostlarımızdır. Onlara iyi bakalım ki bizi hep sağlıklı yollara taşıyabilsinler. Unutmayın, sağlık ihmale gelmez. Bu bilgiler ışığında tırnaklarımıza ve ayaklarımıza karşı daha özenli olalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.